Merkez Bankası'nın faiz artırımı yapması vatandaşların güvenli liman arayışlarını değiştirdi. Altının geleneksel olarak güvenli liman olarak görülmesine rağmen ard arda yapılan faiz artırımları altın talebini azalttı. Bu durum kapalı çarşı esnafının işlerini olumsuz etkiledi. Yatırımcılar faize yönelirken altın yatırım araçları sıralamasında alt sıralara geriledi. Altın fiyatları ve altına olan talebe ilişkin açıklamalarda bulunan kapalı çarşıda kuyumcu olan Anıl Şengül, ons fiyatının küresel ölçekte yaşanan gelişmelerden etkilendiğini de belirtti.
FED faizi sabit tuttu. Açıklamadan sonra ons 2040-45'leri gördü. Şu anda 2032'lerde biraz daha düştü. Ülkemizde şu anda altına fazla talep yok. Daha çok halkımız faize yatırıyor parasını. Tabii bu şu anda yatırım olarak öngörülmüyor yani faiz. Altın her zaman tabii ki güvenilir liman. Yani uzun vadede altına yatırım yapmaları daha mantıklı olur halkımız için. Yani şu anda biraz fiyat düşüyor talep olmadığından dolayı altın fiyatı. Gram altın ve sarrafiye. Sarrafiye altın her zaman halkımız için şeydir yani güvenilir araçtır. Hem Türkiye genelinde hem yurt dışında yani gönül rahatlığıyla bozabilirler sertifikalı altını. Bu seviyeleri gördü ama altına daha önceden halkımız tarafından çok talep olduğu için fiyat daha yükseklerdeydi, şu anda düştü. TL bazında şu anda 2040-45 seviyelerinde. Bu dünyadaki savaş ortamı altın onsunu etkiliyor otomatikman. Yani dünyada da enflasyon sıkıntısı var. En büyük zaten baş faktör enflasyon sorunu. Şu anda gram altın fiyatı 2050 TL. Çeyrek altın fiyatı 3380 TL. Yarım ve tam katlamalı olarak gidiyor. Altın fiyatları geçen haftaya göre yani önümüzdeki geçen aya göre biraz daha düşük ama piyasalarda bir sakinlik var doğal olarak. Sene başı. Yani insanlarımız da bir önünü görmek zorunda tabii. Önünü görmeden de hareket etmek istemiyor doğal olarak. Yani bu aralar sakin piyasalar. Aslında bu fiyatlardan altın farkı da biraz kapandı yurt dışına göre. Biraz daha uygun. Aslında alım fırsatı olabilir. Yani faizi yatırmaktan ziyade altına yatırsalar daha iyi olur halkımız için.